Çocuklar var orada, bak ne güzel yapıyorlar. Sen de yapar mısın öyle? Hadi gel o zaman gidelim. Evet, şimdi Kaan güçlü geldi, sizi böyle sarsacak. Sarsın mı sizi? He? Kaan hadi bakayım gücünü göster arkadaşlara. Ben geldim artık de yani. Sizi yalnız bırakmayacağım. Sizi çok eğlendireceğim der misin? Hadi güç.
Çok değil, çok değil, az az.
Tamam, sıkıldı mı? Tamam. Şu bak şuna binelim gel. Şuna binelim. Bak şu şey var, tren var. Gel tren var, tren bak tren. Nasıl bineceğiz acaba oraya? <clears throat> Ha merdiven var bak merdiven. Çabuk merdiveni tırmanalım. İlk önce arkadaş geçsin. Evet, bekliyorum. Arkadaş geçsin ama dur acele etmeyeceğiz gel.
Evet. Yani orada zemin eski onların.
Gel bakalım gel hadi.
İyi.
Evet indi.
Abi.
Hayır sende sıra. Sen geçeceksin gel.
Abi.
Ha, abi inmiyor inmiyor. Onlar eğlenecekler.
Ha.
Evet. Onlar eğleneceklermiş.
Bir ayağım bizim şey.
Neresi burası? Ne yapıyorsun orada? Aa tren yolculuğa mı çıktın sen? Nereye gidiyorsun? Nereye? Kaan abi nereye gidiyorsun ya? Bizi de götürsene Kaan. Ben kaldım burada hey. Şşt. Ben burada kaldım. Beni de al lütfen beni de. Hey Kaan.
Hey.
Ben burada kaldım ama beni almadan gidemezsin. Ay ama ben oradan çıkamıyorum. Kaan. Şşt. Kaan. Kaan. Gelsene bak. Ay ablası teşekkür ederiz yardımcı olduğun için. Ay Kaan'ın ablasına benziyor değil mi Kaan? Ablana benziyor değil mi? Dadiye benziyor. Kaan bana bakar mısın Kaan? Şşt, merhaba. Nereye geldin sen ya? Kaan, <clears throat> Kaan gel buradan bakalım.
Gelsene gel. Ben burada kaldım. Trenden beni kaçır.
Ha, buradan geç buradan. Bak kaykaydan kay. Buradan kaykay var gel. Ha bak. Şşt.
Hey. Ya anne bu tren bu tekerlek kalktı. Şey. Yenge.
Kaan. Kaan gel bak burada kaykay var. Kaan.
Amca.
Bak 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 burada bekliyorum seni. Gel kaykaya koş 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 kaykaya koş. Kaan. Gel bakalım hadi.
Bıcı bıcı hadi.
Hadi bakalım burada bekliyorum seni ben. Kaan. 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 Gel gel.
Aa. Şimdi Kaan kaydı. Alkış. Oo Kaan. Hadi bakalım, ben seni kaldıracağım şimdi. Kaldıramıyorum. Oo. Vay, kollarını aç bakayım. Vay, aferin sana. Bir. Hayır hayır, inmek yok, inmek yok. Sıkı tutun. İki. Aa. Bak çocuklar ne yapıyor orada? Bak görüyor musun nasıl tırmanıyorlar? Biz de tırmanalım mı öyle? Bak orada tırmanıyorlar. Bak. Harika. Kaan. Hadi böyle yapalım mı? Şşt, bak bu Sakaryaspor'un şeyi ya. Rengi ya, böyle yapalım. Şşt, 1, 2, 3. Sakarya. Yap bakayım. Vay, Kaan'a bakın. Kaan, vay, sallanıyor Kaan. Harika. Aferin sana. Bak bak, arkadaş da yaptı öyle. Vay, arkadaş da yaptı öyle ya. Vay vay Kaan. <laughs> Vay be. Ne kadar güçlüsün Kaan sen.
Kedi. Yeah.
Aa Kaan.
Yeah. Hayır, ayağında çocukları bu. Bu ne?
Kaan. Nereye geldik? Aa bak orada bir tane araba var, gördün mü? Şş, bak. Gördün mü arabayı? Gidelim mi oraya? Oo, Kaan. Dur ben de yanına oturayım ya. Hadi ben de oturayım yanına, dur. Kaan her yeri oturuyor. Baba beni. Ay be. Nereye gidiyoruz?
Nereye götürüyorsun beni sen? Anneanneye mi? Anneanneye gidiyoruz, tamam hadi. Anneanneye gidiyoruz biz. Hadi korna yap gidelim. Aa, çok güzel sürüyorsun sen arabayı ya. Nasıl araba sürüyorsun sen öyle ya? Vay be. Hop, hayır, arabayı stop ettin mi? Arabayı stop ettin. Arabayı durdurman lazım. Bak yolcular da bindi. Oh be, bir sürü yolcu aldın. Ha. Zengin oldun lan bugün. Şş, taksici. Hadi beni anneanneye bırak. Bak bir tane arkadaş da indi. Siz nerede ineceksiniz? Siz nerede? Ha tamam o zaman. Orada indi. Şimdi beni anneanneye bırak. Han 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 dedi. Vay be. Bu araba da çok güzel gidiyor ha. Ha, bir gün de trafik parka gidelim mi seninle? Evet, trafik parka gidelim seninle beraber. Orada çok güzel arabalar var. Yeşil ışık var, kırmızı ışık var, sarı. Sonra orada yolcular var, insanlar, yayalar var. Tamam mı? Biz oraya gidiyoruz. Orada araba kullanıyoruz.
Geldik.
Geldik, tamam. Gelmiş. Sen mi yolcu oldun? Sen yolcu mu oldun şimdi? Tamam, ellemiyoruz.
Ha, direkt parka çıkıyorum Muhammed.
Buradan da gidiyor. Bak buradan gidiyor. Ben de otur şuraya. Ben
Kaan ne oldu? Uykun mu geldi? Şşt. He? Anlatsana biraz. Evet arkadaşlar, sizler de buraya gelin.
Anne.
Evet, anneannesi de gelecek buraya.
Annem ne giyecek?
He? Evet, anneanne gelecek.
Annem ne giyecek?
Ay.
Cam mı? Cam gösteriyor.
Varsın sen.
Kaan şimdi abi gezdiriyor seni.
Hadi gidin.
Hadi abi götürsün seni.
Sen nereye gideceksin?
<laughs>
Ay yavaş aşkım yavaş. Bir şey olmadı değil mi? Tamam. Hadi sıkı tutunun gitmeyin. Ben sizi götürüyorum.
Gel bir.
Geldi bir durduruyoruz.
Nereye döneceksin? Köye köye.
Vay bu havada köy.
Oo, köye gidiyoruz hadi.
Ha köye gidecekmiş arkadaş. Hangi köy?
Hangi köye gideceğim? Kadıköy.
Şoför abi bizi köye götürüyor hadi.
Neresi? Kadıköy. Ha İstanbul'a. Orası köy değil ama. Eski köy kaldı. Vay oturuşa bak amcaoğlu. Hey birader. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun birader?